Dostlar merhaba, hoş geldiniz. on sekiz Kasım S P K bülteni ile bir tane halka arza ilişkin onay gelmişti. P C İletişim Medya'nın halka arzı onaylanmıştı arkadaşlar. Şimdi P C İletişim Medya'nın incelemesini gerçekleştirelim. Ayrıntılara bakalım. İlk olarak ne iş yaptığına bir bakalım arkadaşlar. Şirketi tanıyalım. P C İletişim, reklamların yayınlanacağı tüm mecraların müşteriler için rezerve edilmesi, satın alınması, kiralanması faaliyetiyle uğraşıyor arkadaşlar. Yani reklam vermek isteyen müşterilerine çözümler sunuyor, analizler sunuyor. İşin özeti bu şekilde. Şimdi halka arza ilişkin genel bilgilere bir bakalım. E, toplamda on bir milyon dört yüz doksan bin altı yüz elli dokuz hisse halka arz olacak arkadaşlar. dokuz milyon dokuz yüz elli bin adet hisse e, sermaye arttırım yoluyla halka arz olacak arkadaşlar. Yani e, şirket gelir elde edecek. Sermaye arttırım yoluyla halka arz ve şirketin gelir elde etmesi anlamına geliyor. bir milyon beş yüz kırk bin küsür lot ise ortakların paylarının satışıyla gerçekleşecek. Burada da ortaklar gelir elde edecek arkadaşlar. Burada böyle bir ayrım var. Ee, sabit fiyat ile talep toplanacak. Halka arz fiyatı dokuz lira elli kuruş. Halka arz fiyatının yüzde yirmi beş nokta kırk altı iskontolu uygulandığı belirtilmiş arkadaşlar. E, halka arz büyüklüğü yüz dokuz milyon küsür olarak gerçekleşecek. Tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak e, ve bütün aracı kurumlardan talepte bulunabileceğiz. yirmi dört yirmi beş Kasım tarihlerinde talep toplama işlemi gerçekleştirilecektir. E, şimdi şirketin bilançosuna bir bakalım arkadaşlar. Mali veriler nasıl? Şirketin e, hasılatına yani satışlarına bir bakalım. iki bin on sekiz yılında yedi yüz on milyon, iki bin on dokuz yılında yedi yüz on beş milyon, iki bin yirmi yılında ise beş yüz on dokuz milyon olarak gerçekleşmiş. Yani hasılat kısmı yatay seyrederken iki bin yirmi yılında biraz düşüş göze çarpıyor. iki bin yirminin ve iki bin yirmi birin ilk altı aylık dönemleri karşılaştırılmış. iki yüz altmış iki milyondan üç yüz altmış dört milyona çıkan bir satış hasılatı göze çarpıyor arkadaşlar burada. Şirket iki bin yirmi bir yılında yine biraz toparlamış durumda satış hasılatlarını. Genel itibariyle şirketin hasılatları yatay konumda arkadaşlar. Yükselen bir trendi sağladığını söyleyemeyiz. Şimdi dostlar şirketin hasılatı yani satışlarından maliyetleri ve giderleri düştüğümüz zaman geriye şirketin dönem karlılığı kalıyor. Dönem karlılığına bir bakalım. iki bin on sekiz yılında bir milyon üç yüz bin olarak gerçekleşmiş. iki bin on dokuz yılında altı milyon küsur olarak gerçekleşmiş. iki bin yirmi yılında ise yirmi bir milyon olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Peki şimdi ne oldu burada? Satışlar yatay trenddeydi, anlattık. Yatay trendde ve yükseliş yoktu. Fakat şirket dönem karlılığında artış sağlamış durumda arkadaşlar. Şirketin e, maliyetlerinde ve giderlerinde demek ki azalmalar olmuş arkadaşlar ve dönem karlılığına yansımış durumda.
Yine e, tablonun devamında iki bin yirmi ile iki bin yirmi birin altı aylık dönemleri karşılaştırılmış. beş milyondan on altı milyona çıkan bir dönem karlılığı var burada da. Şirketin dönem karlılığında bir başarısı var arkadaşlar. Dönem karlılığını arttırmayı başarmış durumda. Özet olarak şirketin mali durumu ne çok iyi ne de çok kötü. E, kendi çıtasını yukarı taşımaya çalışan bir şirket profili var. Halka arz gelirlerinin nerede kullanılacağına bir bakalım. yüzde altmışlık kısım prodüksiyon ve içerik satın alma amacıyla kullanılacağı belirtilmiş. yüzde otuzluk kısım ile yeni şirket satın almayı planladıkları belirtilmiş. yüzde beşlik kısmı teknoloji, araştırma, geliştirme faaliyetleri için ayrılacağı belirtilmiş. yüzde beşlik kısmını ise işletme sermayesi için ayrılacağı belirtilmiş arkadaşlar. Yani şirket reklam hizmet sektöründe faaliyet gösteren bir firma. Dağılıma baktığımız zaman hizmet sektörü için ideal bir oluşum arkadaşlar. Şirketin zaten tercihleri bu yönde. Diyecek bir şeyimiz yok burada. İzahnamedeki taahhütler kısmına bir bakalım arkadaşlar. Geri alım taahhütü yok. E, fiyat istikrarı politikası var. on iş günü boyunca on milyon T L ile fiyat istikrarı politikası var diye arkadaşlar izahnamede yazılmış. Fakat izahnameye, izahnameye ayrı, ayrıntılı bakmamız gerekiyor. Fiyat istikrarı politikasında bir kararsızlık gözlemleniyor arkadaşlar. Hani yazmışlar fiyat istikrarı politikasını ama hani yapmayabiliriz de demişler. Bu biraz keyfiliğe kalmış bir durum gözüküyor burada. Şimdi şurayı okuyayım arkadaşlar ben izahnamedeki. Daha iyi anlaşılacaktır. Pay fiyatının halka arz fiyatının altına düşmesi halinde alımda bulunularak fiyat istikrarına belirli bir süreyle katkıda bulunulacaktır. Ancak bu işlem herhangi bir fiyat taahhütü niteliğinde değildir. Yani iki arada bir derede kalmışlar arkadaşlar. Yapalım mı yapmayalım mı? İzahnameye olsun biz koyalım bunu demişler. Olmazsa, durum el vermezse uygulamayız demişler. Öyle bir olay var arkadaşlar. Zaten son halka arzlarda fiyat istikrarı ve geri alım taahhütlerini göremiyorduk. Hasret kalmıştık. En azından koymuşlar arkadaşlar. Tamam, onların keyfine kalmış ama adamlar en azından koymuş. Ne diyelim, böyle iki arada bir derede kaldık biz de yani. İyi mi diyeyim kötü mü diyeyim ben de kararsız kaldım. Ama adamlar en azından koymuş artık. Taahhütler kısmının devamında yüz seksen gün süreyle bedelli sermaye arttırımı yapılmayacağı belirtilmiş. Dolaşımdaki pay miktarının arttırılmayacağı belirtilmiş arkadaşlar. yüz seksen gün boyunca ortaklar yine pay satmayacağı belirtilmiş. Vesaire vesaire arkadaşlar. Klasik taahhütler, zaten bunları anlatmamıza da gerek yok. Öyle yani klasik şablon koyalım da olsun demiş gibi bir durum. Bunların pek bir önemi yok. Bunları geçelim. Kaç lot düşer olayına bir bakalım arkadaşlar. yüz doksan bin kişi M I A Teknoloji'nin halka arzına katılmıştı. yüz doksan bin kişi. P C iletişimin de halka arzına yüz doksan bin kişinin katıldığını varsayarsak altmış lot düşüyor arkadaşlar. dokuz lira elli kuruş fiyatı vardı. beş yüz, beş yüz yetmiş T L yapıyor. Parası olanlar bin T L atsın arkadaşlar. Ne diyeyim, hiç sıkıntı yok. Parası olan bin T L atsın. Normalde de halka arza katılım sayısına baktığımızda da beş yüz yetmiş T L düşüyor. İşin özeti bu şekilde.
Şimdi dostlar toparlayalım. Olumlu, olumsuz konuşalım. Siz de olumlu ve olumsuz gördüklerinizi yazabilirsiniz. İlk olarak tamamen eşit dağıtım bir halka arz. Mal bizim elimizde başlıyor. En önemlisi bu benim için. Rahat başlayacağız arkadaşlar. Bu birinci olumlu. İkincisi halka arz büyüklüğü yüz dokuz milyon T L. Büyük hacimli bir halka arz değil. Hatta sığ tahta diyebiliriz arkadaşlar. Peki bunun önemi ne? Arkadaşlar bu tahtanın kaldırılması kolay oluyor. Ve, e, bu, ta-, bu hacimdeki bir tahtayı piyasa yapıcı amcalar ve aracı kurumlar seviyor. Örnek Yeotek arkadaşlar yüz milyon T L'lik bir tahtaydı. Tahtayı güzel sürdüler. Küçük yatırımcı da kazandı. Aracı kurumlar da kazançlı çıktı. Tabii her şey böyle toz pembe değil arkadaşlar borsada. En sonunda da tepede, e, malı küçük yatırımcının üzerine yıktılar. Yani bunu unutmayın. E, ne kadar eşit dağıtım bir halka arzı olsa da, küçük bir tahta olsa da aracı kurumlar da, e, piyasa yapıcı amcalar da bir yerde sıkılıyor. Malı boşaltıyor arkadaşlar. Primli tepelere dikkat edin yani. Bu sonuçta uzaya gitmeyecek. Burada biraz uyanık olmak gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yeotek'i seksen dokuz mu doksan sekiz mi? Orada bir bastılar arkadaşlar. Milletin kucağına verdiler. Orası da zaten aşırı bir primli tepeydi. Fakat orada da almak isteyen küçük yatırımcı oldu, oldu arkadaşlar. Yani Yeotek'in yüz elli iki yüz T L'ye gideceğini düşündü herhalde. Abi bu uzaya gitmez ya. Hemen atlama tahtaya böyle arkadaşlar. Bunda da dikkat edin. Primli tepelerde maliyetlenmeye çalışmayın ısrarla. Çünkü bir yerden sonra aracı kurumlarla piyasa yapıcı amcalar kar realizasyonuna başlayacak ve bunun sonucu da acı oluyor maalesef. O yüzden arkadaşlar dikkatli olmanız önemli. Sığ tahta olduğunu belirtmiştik arkadaşlar ve buna zaten paralel şekilde on bir milyon küsür lot var. Lot sayısı da fazla değil. Ee, bu da olumlu arkadaşlar. Sosyal mecrada da olumsuz bir algısını ben denk gelmedim arkadaşlar. Görmedim. Şirketin şu anlık algısı güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Piyasa algısı güzel. Bunu da olumlu tarafa yazdık. Şu fiyat istikrarı politikasına bir gelelim arkadaşlar. on iş günü boyunca on milyon T L ile fiyat istikrarı politikası yapılması planlanmaktadır diye bir olay var. Fakat burada olay biraz keyfiliğe bırakılmış. Hani uygularız uygulamayız bu bizim keyfimize kalmış demiş. E, eyvallah kardeşim, tamam o da keyfimize kalsın, ne diyeyim. Önceki halka arzlarda, e, fiyat istikrarı politikası da yoktu arkadaşlar. Yani en azından bu adamlar koymuş. Ben yine uygulayacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Olumlu düşünmek istiyorum. E, bakalım, umarım zaten ona fırsat, fırsat kalmaz da, e, piyasa toplar götürür arkadaşlar. Ne diyelim? Burada hani olumlu diyelim yani. Geçelim burayı da. Olumsuz tarafta arkadaşlar şirketin satışları artmıyor. Yatay bir seyirde devam ettiğini belirtmiştim arkadaşlar. Şirketin hasılatı yatay seyirde. Fakat dönem karlarında bir başarı var. Dönem karlarını şirket arttırmayı başarmış durumda. Ha, bilançosu, mali verisi aşırı çok iyi değil, çok da kötü değil arkadaşlar. Bunu da belirtmiştim. Orta düzey bir şirket. Kendi çıtasını kırmaya çalışıyor.
Netice itibariyle toparlayacak olursak tamamen eşit dağıtım ve yüz dokuz milyonluk tahta arkadaşlar. Esas olay bu. İkisi. Eşit dağıtım ve yüz milyonluk tahta. Esas mesele bu. Küçük yatırımcı ve aracı kuruluşlar güçlerini birleştirip bu tahtayı taşıyacaktır arkadaşlar. Umut ediyoruz böyle olacak. Küçük yatırımcı satış girmeyerek, aracı kurumlarda mal toplayarak arkadaşlar, güçleri birleştirmekten kastım bu. Genelde olay böyle, böyle gerçekleştiriyor, gerçekleşiyor. Küçük yatırımcı satış girmiyor, sabrediyor. Aracı kurumlarda mal topluyor. Böyle olduğu zaman tahta kalkıyor arkadaşlar. Genelde durum böyle gelişiyor. Bakalım dostlar, hepimiz için hayırlısı olsun diyelim. Umarım küçük yatırımcı için kazançlı geçer. Benim ekleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Söylemlerim yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme amaçlıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.